Diyorum. Evet, hep bir belge vardı. Bu belge çok az e, dile getirildi, çok az üzerinde duruldu. bin dokuz yüz altmış altı yılında I L O UNESCO ortak belgesi olarak ortaya çıkan, yayınlanan, aynı zamanda Türkiye'nin de imzaladığı bir belgeydi. Öğretmenliğin statüsü tavsiyesi belgesi. Öğretmenliği en baştan yetiştirilmesi, istihdamı, işe alma, yükseltme, atamalar ve işine son verme, eğitim ve gelişim bağlamında hemen her konuyu, öğretmenliğe ilişkin ekonomik, sosyal, öz, özlük hakları gibi bütün konuları içeren çok kapsamlı bir metin, oldukça etkileyici bir metin. Bugün, bugünün hiyerarşik, bugünün ayrımcı, bugünün dayanışmadan uzak yaklaşımı içerisinde metni okuduğunuzda yaşamak istediğim hayat böylesi bir eğitim hayatı dedirtecek nitelikte bir belge bu belge. Ve bu belgeye başvurunun çok sınırlı olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi bu belgede vurgulanan temel konulardan birisi, bir yasa tasarısı hazırlanacaksa eğer, e, öğretmenlerin temsilcilerinin içinde yer aldığı sendikaların mutlaka bu sürece dahil edilmesidir. Biz Türkiye'nin e, üçün, üye sayısı itibariyle üçüncü büyük ama etkili sendikasıyız ve bugüne kadar bu tasarıyla ilgili olarak sendikamıza herhangi bir görüş sorulmamıştır. Görüş sorulmak bir yana biz e, göreve geldiği baş, e, günden itibaren Sayın Milli Eğitim Bakanı'ndan bu konuları ve farklı konuları görüşmek üzere randevu almaya çalıştık fakat kendisinden randevu alamadık. Kuşkusuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun randevu alamadığı koşullarda bizim randevu almamız da pek mümkün gözükmedi ne yazık ki. Şimdi bütün bunları düşündüğümüzde bizim karşı karşıya kaldığımız meseleler çok net. Yani eğitim alanı gerçekten çok ciddi sorunlar içeriyor. Okullar arasında eşitsizlikler almış başını gidiyor. Öğretmenler mutsuz ve kederli. Okulları gezdi kısa bir süre önce şura sonrası kariyer basamakları gündemleştirildiğinde ve toplu iş sözleşmesinden çıkan beş, sekiz, yedi, altılık, altışar aylık zamların, artan zamlar, artan vergi yükleri karşısında ne kadar yetersiz olduğunun görülmesinin yarattığı bir hayal kırıklığı vardı okullarımızda. Öğretmenlerimiz bu, bu salon gibi salonda e, belki biraz daha az konforlu, belki biraz daha küçük ama buradaki sayın milletvekilleri gibi yatay bir biçimde yan yana öğretmenler odasına gelirler. Ve öğretmenler odasında ağırlıklı bir dayanışma süreci vardır. Sendikal farklılıklar ya da sendika olup olmama gibi e, bağlamlardan kopuk arkadaşlık, dostluk, mesleki dayanışmayı geliştirirler. Şimdi bizler benzer işleri yapan, benzer eğitim içeriğini, benzer öğretim ve yöntemlerini uygulayan, benzer ölçme, değerlendirme ve sınav hizmetleriyle karşı karşıya kalmış öğretmenleri Adeta millet buradaki milletvekillerimizin bir kısmına uzmanlık payesi vermek, bir kısmına baş öğretmenlik ya da başvekillik e, ünvanı vermek gibi bir süreçle karşı karşıyayız. Eğitim sisteminde yaklaşık sekiz yüz yirmi beş bin şube var. sekiz yüz yirmi beş bin şubede eğer öğretmenler ilkokul öğretmenleri ise bunlar beş sınıfa, diyelim ki beş sınıf var, dağılırlar. Her beş sınıfta sınıfların kalabalıklığı gerçekleriyle yüz yüze karşı karşıya gelirler. Yaşanılan pek çok şey orada öğretmenler açısından birbirine çok benzerdir. O yüzden buralardan çıkan sesin kendisi şudur. Tüm eğitim emekçilerinin ücretlerini insan onuruna yaraşır bir yaşam sürdürebilecekleri bir düzeye çıkartmaya çalışmak. Ve kariyer basamakları gibi basamaklarla öğretmenlerimizi ayrıştırmamak, ayrımlar koymamak, eşitsizlik üretmemek bu bağlamda. Bu nedenle e, aslında sorunlar şöyle, öğretmenliğin statüsü tavsiyesinde de ifade edildiği gibi sınıf mevcutları başlı başına sorun orada. Bugün ortalama sınıflarda otuz yedi öğrencinin, bazı sınıflarda elli dört öğrencinin olduğu, o öğretmenin aslında diğer üç öğretmenle birlikte bir eğitim sürdürmesi gerekirken bir öğretmene üç öğretmenin yapacağı işin yüklendiği bir süreçten söz ediyoruz değerli vekiller. Dolayısıyla bizim, e, bu konuları ele alma biçimimiz çok bütünsel olmak durumunda. Bakın Milli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun tasarısı gerek hazırlanış biçimi gerek sınırlı içeriği açısından bir öğretmenlik...
Sayın Kurul, süremiz bitti. Bir dakika veriyoruz.
Bir dakika.
Toparlayın lütfen.
Evet, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun tasarısı hazırlanış biçimi gerekse sınırlı içeriği açısından bir öğretmenlik meslek kanunu değil, öğretmenler arasında statü farklılaşması ve hiyerarşi oluşturma projesidir. Çünkü öğretmenlik mesleğiyle ilgili düzenlemeler hem on sekiz öğ-, milyon öğrencinin eğitim hakkını yaşama geçirme hem de bir milyonun üzerinde öğretmenin çalışma koşullarını ve emek süreçlerini gözetecek kapsayıcılığa sahip olmalıdır. Bu kapsayıcılıktan uzak on üç maddelik kanun tasarısı ile öğretmenlik mesleğinin sorunlarına çözüm bulmak mümkün değildir. Bu nedenle önerimiz, eğer iki bin üç, iki bin yirmi üç yılına bırakılmışsa mali hakların düzenlenmesi, bu bir yıl içerisinde bugünkü tasarıyı geri çekerek veya alt komisyonda inceleme yapmak üzere çekerek bu bir yıl bunu çe-, çeşitli yönleriyle, e, tartışmak ve gerçekten eğitim hakkı ve çalışma hakkının karşılığı olabilecek bir meslek, e, kanununu ortaya çıkarmak gerekmektedir. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Eğitim İş'ten Kadem Özbay Genel Başkan, basabilir misiniz? Düğmenize basın, bastınız mı? Evet.
Kolay gelsin.
Buyurun Kadem Bey.
Mikrofonunuzun kesildiği yerde gerek sınırlı içerik.
Evet.